Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir videomuzda daha sizlerle beraberiz. Erişilebilirandroid.com YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer Yeşiltaş. Xiaomi akıllı süpürge kurulumu ve ayarlarıyla alakalı video serimizin dördüncü ve son videosunu çekmek üzere sizlerle birlikteyim. Bugün Mi Ev uygulaması üzerinden Xiaomi akıllı robot süpürgenin süpürme hareketlerini takip edeceğiz ve ayarlarıyla alakalı bazı bilgileri göstereceğim size.
Sosyal. Mesajlar. Tele. Ecza. Mi Ev.
Evet, Mi Ev uygulamamı açıyorum.
Mi Ev. Mesaj. Cihaz. Tüm ev.
Evet, burada
Mi Ev'i de. Lütfen beğenmekten vazgeç. Beğenmek. Mi Ev. Geri düğme. Soru. Mi Ev uygulama. Geri bildir. Oturma. Mutfak. Kapı. Yatak.
Evet, burada cihazımızı
Yat. Koy. Şu Mi Feri. Xiaomi temizlik robotu S10T oturma odası.
şu anda cihazım burada.
Mi Ev. Geri düğme. Geri.
Evet.
Xiaomi temizlik robotu S10T temizliyor.
Şu anda cihaz temizlik yapıyor arkadaşlar. Harita çıkardıktan sonra bütün evin bir haritasını çıkarttırdık. O harita çıkartma işleminden sonra <clears throat> bir tam temizlik yapmamızı istiyor bizden. Onu yaptırıyoruz şu anda.
Ek ayarlar. Temizleme alanı 11,2 metre 102 simgesi.
Şu an 11 ve virgül 2 metrekare temizlemiş.
Temizlik süresi 7 tırnak işareti.
7 dakikadır temizlik yapıyor.
Pil %87.
Pili de %87'ye kadar düşmüş.
Düğme. Düğme. Stand.
Burada stand düğmesi var.
Duraklat.
Duraklat düğmesi var.
Mod ayarları.
Mod ayarları var.
Süpür.
Vesaire.
Pas. Düğme. Geri. Xiaomi temizlik. Ek ayarlar.
Şimdi ben size burada ek ayarlardan bahsedeceğim. Bu ek ayarlara tıkladığımızda burada cihazın çeşitli ayarları karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Geri. Ayarlar. İşlev ayarları. Programlı temizlik. İşlev ayarları. Programlı temizlik henüz plan yok.
Öncelikle programlı temizlik olayı. Ben bu özelliği kullanmadığımı söyleyeyim size.
Erişilebilirlik ses seviyesi 70.
Evet.
Geri. Programlı temizlik. Henüz plan yok.
Henüz plan yok.
Düğme. Geri.
Burada işte erişilebilir olmayan alanlardan bir tanesi.
Program. Henüz plan yok. Düğme.
Bu düğme muhtemelen bizi temizlik program yapmaya yönlendiriyor.
Geri. Planları düzenle.
Burada şimdi
Tamamlandı düğme geçersiz. Başlangıç zamanı yapılandırılmadı.
burada arkadaşlar plan yaparken başlangıç zamanı,
Tekrarla tekrarlama.
ne zaman tekrarlanacak,
Emiş ayarları standart.
cihazın emiş ayarları,
Su çıkışı orta su seviyesi, yalnızca su haznesi takılırken etkili olur.
su çıkışı paspas yaparken,
Temizlik modu tüm alanları temizle.
temizlik modu var ve geri var.
Geri. Planlı, tamamlandı düğme geçer.
Şimdi başlangıç zamanı yapılandırılmamış.
Başlangıç zamanı yapılandırılmadı. Plan, düğme, planlam, 01 kaydırıcı.
Şimdi burada saat ve
Sa, 29 kaydırıcı. DK.
dakikalar var arkadaşlar. Şu an içinde bulunduğumuz saati ve dakikayı gösteriyor.
İptal. Tamam.
Bunu mesela
Düğme. Planlanmış 01 kaydırıcı.
seçebiliyoruz.
Sa 03 kaydırıcı.
Ok tuş, ses tuşlarıyla değiştirebiliyorum arkadaşlar.
Sa 29 20 Sa 09 kaydırıcı.
Evet, 09 mesela atıyorum 09'a başlasın.
Sa 29 kaydırıcı.
29
30 kaydırıcı.
09.30'da tamam diyelim.
D iptal. Tamam. Başlangıç zamanı 9:30.
Evet, 9.30'da başlayacak. Tamam mı? Bunu programlandırma yaptık.
Tekrarla tekrarlama.
Tekrarlama.
Düğme. Özel tekrarlama. Pas. PZT.
Şimdi burada günleri seçebiliyoruz.
Sal, çar, per, cum, C, M, iptal. Tamam. Düğme. Özel tekrarlama. Pas. PZT. Sal.
Mesela pazı seçmeyeyim.
PZ, pas. PZ. Sal. Çar. Per.
Burada seçildi mi seçilmedi mi söylemiyor.
Cum. C, M, iptal. Tamam. Tekrarla sal çar per cum.
Pazartesiyi seçmemişiz.
Özel tekrarlama. Düğme. Özel. Pas. PZT.
Pazartesiyi de seçelim.
Pas. Özel. Düğme. Tamam.
Tamam dedik.
Tekrarla PZT sal çar per cum.
Evet. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Yani bu işi hafta içi yap diye seçtim. Gördüğünüz gibi.
Emiş ayarları standart.
Şimdi emiş ayarı seçiyoruz.
Düğme. Emiş ayar. Sessiz.
Sessiz derseniz en kısık modda çok yavaş yapıyor.
Standart.
Standart modda sanıyorum 2500 ya da 3000 Pascal'da seçiyor.
Güçlü.
Güçlü modda 4000 Pascal'da seçiyor.
Turbo.
Turbo modda da arkadaşlar maksimum 8000 Pascal gücünde çekiş yapıyor.
Güçlü.
Biz çok turboya ihtiyaç yok diyelim ki güçlü yapsın.
Turbo. İptal. Tamam.
Tamam dedik.
Emiş ayarları güçlü.
Güçlüyü seçtik.
Su çıkışı orta su seviyesi, yalnızca su haznesi takılırken etkili olur.
Su çıkışı ile alakalı ayarı çok paspas yapmayacaksak bunu hiç uğraşmaya gerek yok ama paspas takılıyken bunu zaten geçerli hale getirecek.
Düğme. Su seviye düşük. Orta. Yüksek. Düşük.
Düşüğü seçtim.
Orta. Yük. İptal. Tamam.
Tamam dedik.
Su çıkışı düşük su seviyesi. Temizlik modu tüm alanları temizle.
Şimdi temizlik modu.
Geri. Temizlik modu tamamlandı düğme geç. Tüm alanları temizle. Seçilmiş alanlara ayrılmış temizlik. Aşama çubuğu ilerleme 0. Geri. Seçim tüm alanları seçilmiş temizlik geri. Temiz tamamlandı. Tüm alanları seçilmiş alanlara ayrılmış temizlik.
Şimdi burada
Temizlik robotu seçtiğiniz sırayla temizlik yapar. Geri.
arkadaşlar seçilmiş alanları seçebiliyoruz ama işte burası erişilebilir değil.
Temiz tüm alanları temizle.
O yüzden bunu tüm alanlar olarak bıraktım.
Temizlik modu tamamlan. Tüm alanları tamamlandı.
Tamamlandı dedim.
Geri. Plan tamam. Başlangıç zamanı tekrarla emiş ayarları su çıkışı düşük. Temizlik modu tüm alanları temizle.
Evet.
Geri.
Ve
Tamam. Başla tamamlandı.
tamamlandı diyorum.
Başlangıç tekrarla PZT S G K henüz düğme. Aşam henüz plan yok. Geri. Program 9:30 tüm alanları temizle PZT sal çarpar cum.
Şimdi planımızı oluşturduk.
Açık anahtar açık.
Bunu açık kapalı yapabiliyoruz arkadaşlar.
Düğme. Açık anahtar geri. Düğme.
Şu ne yapıyor? Bu da yeni plan oluşturuyor muhtemelen bu düğme.
Geri. Tamamlandı düğme geç. Başlangıç.
Evet.
Geri. Pro. Dok. Açık anahtar açık.
Bunu kapatabiliriz.
Kapalı. 9. Kapalı anahtar kapalı.
Kapattım arkadaşlar, ben bunu temizlemesin.
Düğme. Geri.
Sadece göstermek için yapmıştım.
Geri. İşle. Program. DND modu DND devre dışı bırakıldı.
Bu DND'nin ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen Do Not Disturb arkadaşlar.
Geri. DND modu etkinleştirildiğinde planlanan süre boyunca temizliğe devam edilmez, planlı temizlik yapılmaz ve sesli bildirimler alınmaz.
Evet, bu rahatsız etme modu arkadaşlar. Cihazı bu moda soktuğunuzda herhangi bir cihazdan sesli bildirim alınmıyor. Planlı temizlikler vesaire.
Kapalı anahtar kapalı.
Her şey durduruluyor. Bunu açabilirsiniz.
Geri.
Kapattım.
İş, pro, D, temizlik robotu ayarları.
Temizlik robotu ayarları var. Burada
Geri, temiz, ses ayarla %80.
sesi ayarla.
Ses ayarları. Ses düğme, temiz, sessiz, %20, %40, %60, %80, %100.
%100 seçtim burada mesela sesi.
İptal, tamam. Ses ayarla %100.
Tamam.
Ses ayarları.
Şuradan ses ayarlarından
Uzakta, ses ayarları. Geri, English. Düğme.
öteki videomuzda gösterdiğim üzere
Kullan. Deutsch, düğme. Kullan. Espanyol, düğme.
diller var arkadaşlar.
Kullan. Fran, düğme. Kullan. İtalyana, düğme.
Süpürgenin dilini değiştirebiliyoruz. Burada dili yanındaki kullan düğmesine tıklıyoruz.
Kullan. Polski. Düğme. Kullan. Brasil Protu, düğme.
Mesela bakın Portekizce kullan dersem bunu kullanır.
Brasil Portugal, düğme. Kullan. Düğme. Kullan. Türk dili, düğme.
Mesela biz Türkçeyi şimdiki diyor zaten, bu seçili.
Şimdiki. Şimdi, geri.
Geri diyorum. Dille işimiz yok.
Cihaz düzey kalibrasyonu, uzaktan kumanda modu. Ses ayarları.
Evet.
Uzaktan kumanda. Düğme. Geçerli görev durdurulup şimdi uzaktan kumanda moduna geçilsin mi? İptal.
Buna hiç yapmıyorum arkadaşlar. Şu an cihaz temizlik yapıyor.
Uzaktan kumanda modu.
Bu uzaktan kumanda modunun ne işe yaradığını çok bilmiyorum.
Cihaz düzey kalibrasyonu cihaz düzeyini geçerli konuma göre ayarla.
Cihazın kalibrasyonunu ayarlıyoruz. Bu da şu an temizlik yaptığı için işe yaramaz. Cihazı düz bir alana bırakıyorsun. Cihaz kendini konum kalibrasyonu yapıyor.
Geri.
Buradan geri çıktım.
Temizlik robot, sarf malzemeleri.
Sarf malzemeleri arkadaşlar cihazın parçalarının ömrünü gösteriyor.
Geri. Sarf, yan fırça tahmini hizmet ömrü, 150 saat %75.
Evet, 150 saat ömrü kalmış yan fırçanın.
Ana fırça tahmini hizmet ömrü, 250 saat %83.
Ana fırçanın 250 saat.
Toz haznesi filtresi tahmini hizmet ömrü, 100 saat %66.
Evet, toz haznesinin de 100 saat kalmış.
Geri.
%66 ömrü kalmış. Bunları da
Gizlilik ayarları, sarf malzemeleri.
görebiliyoruz dedik.
Gizlilik ayarları.
Gizlilik ayarları var.
Geri. Gizli, harita yüklemeyi durdur. Düğme. Kapalı anahtar kapalı.
Harita yüklemeyi durdur. Burada kapatabiliyoruz arkadaşlar. Başka harita yüklenmesini engelliyoruz bu şekilde.
Geri. Gizlilik ayar, geri.
Bunu herhangi bir şekilde oynamıyoruz bununla. Çıktım.
Sarf malzemeli, temizlik yönetimi. Odayı, sanal duvar sınırlanmış al. Odayı, temizlik yönetimi.
Evet. Temizlik yönetimi ayarları arkadaşlar biraz görsel şeyler var.
Odayı düzenle. Düğme. Geçerli, iptal. Geçerli görev durdurulup şimdi odalar düzenlensin mi? İptal.
Evet, bunları
Tamam. İptal.
Odayı düzenle.
Durdurmayacağım.
Sanal duvar sınırlanmış alan. Odayı düzenle.
Burada odalarda düzenleme yapabiliyorsunuz. Oda isimlerini vesaire birçok şey yapabiliyorsun.
Sanal duvar sınırlanmış alan.
Sanal duvar sınırlanmış alan mevzu.
Düğme. Geçer. İptal.
Burada da yine geçerli görev durdurulsun diyor.
İptal. Sanal duvar sınırlanmış alan. Harita yönetimi.
Harita yönetimi.
Geri. Harita bir geçerli harita.
Şu an burada bir haritamız var. Geçerli harita.
Lütfen çok katlı evlerde temizlik. Harita oluştur. Geri.
Başka harita oluşturabiliyoruz.
Harita bir geçerli harita.
Şurada haritamızı görelim.
Bu iş. Düğme. Bu işlemi gerçekleştirmek geçerli görevi durdurur. İptal.
Evet. Gördüğünüz gibi şu an süpürme işlemi devam ettiği için biz bu işlemi gerçekleştiremiyoruz.
Harita bir geçerli harita. Lütfen çok katlı evler.
Şuradan çıktım.
Odayı düzenle. Sanal harita temizlik geç.
Bu sanal duvar sınırlanmış alan mevzu da arkadaşlar süpürge için girmeyeceği alanlar seçiyoruz.
Sanal duvar sınırlanmış alan.
Gireceği ve giremeyeceği alanlar ve bunlar maalesef görsel. Bunları
Harita temizlik geçmişi.
görenlerle yapabiliyoruz. Temizlik geçmişimizde
Geri. Temiz. Yalnızca son 30 güne ilişkin kayıtları göster.
temizlik geçmişimizi görebiliyoruz.
435 min toplam süre 375 metre 102 simgesi toplam temizlik 15 temizlikler.
Burada bizim bütün yaptığımız temizlikler görünüyor.
1 12 18 09 uzaktan etkinleştir temizlik tamamlandı hızlı harita oluşturma 16 metre 102 simgesi 6000.
Gördüğünüz gibi.
1 08 18 09 uzaktan etkinleştir temizlik tamam. 057 18 09 uzaktan etkinleş. 054 18 09 uzak 10 20 22 29 14 09 uzaktan etkinleştir temizlik tamamlandı tamamen temizle 40 metre 102 simgesi 50 min.
Gördüğünüz gibi bu bizim
959 12 15 9 5 20 22 09 03 09 18 23 58 26 08 uzaktan etkinleştir temizlik tamamlandı tamamen temizle 41 metre 102 simgesi 51 min.
yapmış olduğumuz yapmış olduğu temizlikleri,
14 17 19 08 uzak. Geri. Temiz. 17. Kesme işareti.
mesela bunu ne yapmışız?
Temizlik süresi. 16. M102 simgesi. Temizleme alanı. Geri. Temizlik ayrıntıları. 17. Kesme iş. Geri. 18 23 29 08 temizlik robotu tarafından başlatıldı. Temizlik kesintiye uğradı tamamen temizle 30 23 58 26 08 uzaktan etkinleştir temizlik tamamlandı tamamen temizle 41 metre 102 simgesi 51 min.
Mesela buna bakalım.
Geri. Temizlik ayrı 51. Kesme işareti.
51 dakika.
Temizlik süresi 41. M102 simgesi.
Bu da alan.
Temizleme alanı. Geri.
Geri diyorum. Burada da böyle arkadaşlar.
Sanal duvar sınır. Harita. Temizlik geçme. Genel ayarlar.
Genel ayarları var.
Cihaz adı Xiaomi temizlik robotu S10T.
Burada cihazımızın adını değiştirebiliyoruz.
Genel ayarlar. Cihaz adı Xiaomi temizlik robotu S10T.
Mesela şu anda mutfağa geldi. Belki sesini duyuyorsunuzdur. Yakınıma geldi benim.
Konum yönetimi.
Konum yönetiminde
Geri düğme. Konum. Modul A3 R T M G B T N düğme. List space. Oturma odası. Sil düğme geçer. Seçim kutusu seçili. Mutfak. Sil düğme. Seçim kutusu seçili değil. Kapı giriş. Sil düğme. Seçim kutusu seçili değil.
evet, burada konumları seçebiliyoruz.
Eylül oda. Sil düğme. Seçim kutu. Yatak. Sil düğme.
Daha önce belirlediklerimizi.
Seçim. Yatak. Sil düğme. Yatak 2.
Ya, sil düğme. Seçim. Konum yönetimi.
Ben buraları çok bilmediğim için çıktım.
Cihazı paylaş.
Cihazı paylaş dediğiniz zaman arkadaşlar
Niye, geri, şunu paylaş. Modul A3 RTMG, cihaz paylaşımını yönet. Xiaomi hesabı, telefon. Geri düğme.
buradan cihazın bilgilerini başkalarıyla paylaşabiliyorsunuz.
Cihazı paylaş.
Kullanabiliyorlar. Mesela diyelim ki kardeşinize, arkadaşınıza.
Otomasyon.
Otomasyon.
Günlük. Günlükler. Akıllı. Ortam ekle düğme. Otomasyon. Geri düğme.
Ben bu işlevi bilmiyorum.
Otomasyon. Üretici yazılımı güncelleştirmesi.
Şimdi yazılım güncellemesi var cihazın.
Geri. Üret. Kayıt. Mevcut sürüm güncel. Mevcut sürüm 4, 3, 3 0 0 1 9. Geri.
Evet, bu da cihazın yazılımı.
Yardım ve geri bildir. Üretici yazılım. Ya, ek ayarlar.
Yardım ve geri bildirim var.
Yardım ve geri. Geri düğme. Sorun bildir. Geri düğme.
Burada da bunlar var arkadaşlar.
Yardım ve geri bildirim.
Dönelim bir.
Xiaomi temizlik robotu S10T temizliyor.
Temizliyor.
Ek ayarlar. Temizleme alanı 22,8 metre 102 simgesi.
Evet, 22,8 metrekare temizlemiş.
Temizlik süresi 19 tırnak işareti.
19 dakika ve pili de %79'a kadar düşmüş arkadaşlar.
Pil %79. Düğme. Düğme. Stand.
Şu anda temizliğe devam ediyor. Bu ilk temizlik olduğu için biraz
Duraklat.
sürecektir muhtemelen. Bazı ayarları ilk temizlik dolayısıyla gösteremedim.
Mod ayar. Süpürge. Süpürge. Süpürge ve paspas.
Bu arada biz şunu da göstereyim.
Düğme. Geri. Duraklat. Mod ayarlı. Geri. Ek ayar. Ek ayar.
Şurada
Cihaz genel ayarlar. Temizlik geç. Cihazı, otomas, üretici, yardım, ek ayarlar. Mi Ev ana sayfasında göster.
burada böyle bir ayar daha var. Mi Ev ana sayfasında göster.
Açık anahtar açık.
Açık.
Cihazı sil. Cihazı sil.
Ve buradan cihazı silebiliyorsunuz.
Geri. Cihaz, açık Mi Ev ek ayarlar.
Arkadaşlar böyle.
Geri. Xiaomi temiz.
Şöyle bir geri çıkayım.
Xiaomi. Açık. Düzenle. Açık. Düzen.
Şurada düzenle diyorum.
Mi Ev düzenle. Aç. Xiaomi temizlik robotu S10T açık.
Bakın açık burada gösteriyor.
Düzenle.
Düzenle.
İptal. Odayı tamam düğme geç. Ad. Tüm ev. Oda duvar kağıdı. Düzenleme modu. Düzenleme modülü. Toplu kontrol. Işıkları. Seçim. Perde. Seçim. Ortam. Seçim. Kameraların. Seçim. İptal. Odayı düzen. İptal.
Burada herhangi bir düzenleme yapmıyorum.
Düzenle. Mi ev seçildi. Akıllı. Profil. Greenstone 1900. Mi. Düzenle. Açık. Xiaomi temizlik. Uzun bas açık. Düğme. İkon resim. Düzenle. Mi ev seçildi. Akıllı. Profil. Bir seç. İptal düğme. Cihazı taşı. Paylaş. Yeniden adlandır.
Burada uzun bastığınızda arkadaşlar cihazı taşı, paylaş, yeniden adlandır.
Yukarı taşı. Daha fazla. Greenstone 1900.
Ve daha fazlayı tıkladığınızda da
Daha fazla. Aç. Ana sayfa. Masaüstü. Ana sayfadan kaldır. Masaüstü kısa yolu.
masaüstü kısa yolunu seçerseniz
Cihazı kaldır. Ana sayfadan kaldır. Masaüstü kısa yolu.
şöyle yapıyorsunuz. Seçtik.
Yeni Mi Ev bildirimi kısa yol ana ekrana eklendi.
Daha fazla. Xiaomi temizlik robotu S10T oturma odası.
Şimdi bunu ana ekranıma ekledim. Bakın çıkayım.
Ana ekran. Sistem. Place. Mesaj. Telefon. 2 ekran. 1 ekran. Eczanem nerede?
İkinci ekrana eklemiş.
2 2 sayfa. 1 uygulama. 1 2, Telefon.
Bakın.
Xiaomi temizlik robotu S10T.
Burada direkt robotun Mi Ev uygulamasına girmeden Bir kısa yolunu eklemiş olduk. Tıklayınca
Mi Ev, U, geri. Xiaomi temizlik, ek ayarlar.
direkt
Temizleme alanı 23,2 metre 100. Xiaomi temizlik robotu S10T temizliyor.
cihaz ekranına
Ek ayar, temizlik süresi 21 tırnak işareti.
ulaşmış olduk arkadaşlar.
Pil %79. Düğme. Pil %79. Temizlik süresi 21 tırnak işareti. Temizleme alanı 23,2 metre 102 simgesi.
Evet, şu anda 23,2 metre olmuş. Evet, bu işlemi de yapıyor.
Temiz, pil %79.
Bunun dışında
Düğme. Site, duraklat. Modaya, süpürge, süpür, paspas, düğme. Geri. Xiaomi temizlik robotu S10T temizliyor.
şu anda temizlemeye devam ediyor.
Geri.
Geri dediğim zaman da
Xiaomi temizlik robotu S10T otur açık. Düzenle.
Mi Ev uygulamasına düşüyoruz arkadaşlar böyle yapınca.
Ana ekran düğme. Gre, mesaj, cihaz ekle düğme. Eylül. Koridor.
Bunun dışında
Yatak oda. Akıllı. Mi Ev, akıllı. Krof, Homna, günlükler düğme. Ortam ekle düğme. Tümü.
akıllı da
Krof, Homnameti, Krof, akıllı seçil. Mi Ev, ortam ek, tümü. Tümü. Ortam ekle, günlükler. Mi Ev, geri düğme. Günlük yok. Geri düğme. Günlükler, günlük yok.
bu günlüğün ne işe yaradığını açıkçası bilmiyorum.
Günlükler düğme. Ortam ekle düğme.
Ortam ekle dediğiniz zaman burada akıllı sahne oluştur yapabiliyorsunuz ama bu işleri
Cihaz, cihaz ekleme. Tara. Bir akıllı sahne oluştur. Mi Ev, geri, koşulları seçin. If. Sık kullanılan. Elle çalıştır. Program.
burada bir sürü seçenek var. Bunları belirleyebiliyorsunuz. İşte şu olursa böyle olsun, şu durumda temizlik yapsın, şu durumda dursun falan gibi.
Akıllı cihazlar. Tümü. O, tüm.
Ama ben bunları çok karıştırmadığım için açıkçası bilmiyorum.
Ortam eklemek. Mi Ev. Başa dön seçildi. Profil. Ortam eklemek için. Xiaomi temizlik. Telefon. Mesajlaşma.
Evet arkadaşlar, sanıyorum anlatacaklarımız bu kadar olsun şimdilik. Bu dördüncü ve son videomuz oldu. Xiaomi akıllı robot kullanımı ve robot
Mesajlaş. Telefon. Xiaomi temiz.
kurulumuyla alakalı.
Telefon.
Mi Ev uygulamasını gördünüz.
Xiaomi. Mi. Uygun. Geri. Xiaomi temizlik robotu S10T temizliyor.
Hala şu an robotumuz
Ek ayarlar. Temizleme alanı 23,9 metre 102 simgesi.
mesela şu an artık bayağı yavaş temizliyor.
Temizlik süresi 23 tırnak. Pil %78.
78 pilimiz kalmış ve devam ediyor. Bu şekilde. Gerekirse bu Mi Ev uygulaması ile alakalı bir ayrıntılı video daha süpürge çalışmazken çekebiliriz. Kısaca gösteremediğim yerleri göstermeye çalışırım. Ama o yerlerin birçoğu dediğim gibi arkadaşlar maalesef görsel olduğu için birçok işlemi yapamayabiliriz. Bilginiz olsun. Haritalandırma ve haritanın düzenlenmesiyle alakalı, özellikle haritalandırma değil de. Ancak şunu bilmemiz yeterli. Bir Xiaomi akıllı süpürge veya akıllı ev aleti aldığınızda bu Mi Home uygulamasıyla
Düğme. Düğme. Stand.
işlem yapabiliyoruz. Son olarak bir şey göstereyim.
Telefon. Mesajlaşma. Xiaomi temizlik robotu S10T.
Şu Mi Ev uygulamasında
Ana ekran. Play. Mesaj. Telefon. 2 ekran. 1 ek. Ed. Mi E, Ya, Mi Ev, Mi Uygula, akıllı, profil, profil, 2, pay, sesli, hublar ve sesli yardımcı.
Evet, şurada profil kısmında arkadaşlar sesli yardımcıya giriyoruz.
Mi, G, ses, sesli yardım, Document, Go, Google Assistant.
Şunu
Document, Amazon, Go, Document, geri düğüm, Google, Xiaomi cihazlarını Google Home ile kontrol etmek.
Google Asistan'ı tıklayalım. Evet, cihazımızı Google Asistan'la kontrol edebiliyoruz arkadaşlar.
Xiaomi cihazlarınızı Google Asistan ile bağlayın. Cihazlarınız Mi Home uygulamanıza bağlandığında, cihazlarınızı Google Asistan ile kontrol edebilmek için Google Asistan'ı Xiaomi hesabınıza bağlayın. Birinci Google Asistan uygulamasını indirin. Uygulamada sağ üst köşedeki menü tuşuna dokunun ve ayarlar öğesini seçin. İkinci ayarlar bölümünde el kontrolünü seçin, ardından sağ alt köşedeki simgesine dokunun.
Evet, burada görsel bir simgeye dokun demiş.
Üçüncü cihaz ekle sayfasında desteklenen uygulamaların bir listesi olacaktır. Mi Home öğesini seçin. Bu, dördüncü bu işlem tamamlandığında Mi Home'u ve desteklenen tüm cihazları ana sayfa kontrol menüsünde görebileceksiniz. Bu cihazları sesli komutları veya Google Asistan'ı kullanarak kontrol edebilirsiniz. Google Home'u Google Asistan ile kurun. Birinci Google Home'u bir elektrik prizine takın. İkinci Google Home uygulamasını yükleyin ve mobil cihazınızı, Google Home cihazınızı kurmak için kullanmayı düşündüğünüz Wi-Fi ağına bağlayın. Üçüncü Google hesabınıza oturum açın. Dördüncü kurulum tamamlandıktan sonra geri düğüm, Google Assistant.
Bu başka bir şey sanıyorum.
Xiaomi cihazlarını Google Home ile kontrol etmek.
Arkadaşlar bunu ayrı bir video olarak çekeyim. Google Home'la gösterme olayını.
Ses, hublar ve ağ geçitleri. Ayarlar.
Çünkü biraz uzun gidecek gibi.
Deneysel özel, yardım ve geri bildir.
Şimdi burada ayarlardan bahsetmiştik dün.
Ayarlar. Deneysel özel.
Bu deneysel özelliklerde neler varmış?
Milev, geri deneysel, eklenti koyu modu etkinleştirildiğinde, eklentiler sistemdeki koyu modu uygular. Seç, Xiaomi destek Alexa ile, eklenti koyu modu etkinleştirildiğinde, eklentiler sistemdeki koyu modu uygular. Seçim kutusu seçili.
Bu koyu modu seçmişim.
Xiaomi destek Alexa ile bağlan. Geri düğme. Xiaomi, veriler alınıyor.
Bu Alexa'yı yalnız,
Geri düğme. Xiaomi destek. Xiaomi cihazlarını Alexa ile kontrol etmek için hesabınızı bağlamak üzere izin ver seçeneğine dokunun. Xiaomi hesabını Alexa'ya bağladığınızda cihaz kimliğiniz, cihaz, izin ver. Geri düğme.
evet, ben izin versem de benim Alexa hesabı falan yok.
Xiaomi destek, geri düğme.
O yüzden çıktım.
Deneysel, yardım ve geri, değerlendir. Mi Ev, akıllı. Profil seç, Milev, Milev,
Evet arkadaşlar, Mi Home uygulaması da böyle aşağı yukarı birçok işlevini anlatmış olduk. Bu 4 videoluk serimizde Mi Home uygulamasının tanıtımını, sonrasında Xiaomi S10T cihazı <clears throat> kurulumunu anlattık. Üçüncü videomuzda haritalandırmayı anlattık. Dördüncü videomuzda da cihaz ayarları ile alakalı bazı bilgileri
Milev, eczanemler, Milev. 2, 2 sayfa, 1, 1, 2, telefon, Xiaomi temizlik robotu S10.
gördük. Bu arada
Mi, uygun, geri. Xiaomi temizlik robotu S10T temizliyor. Ek ayarlar. Temizleme alanı 26,1. Temizlik süresi 27 tırnak işareti.
Evet, robotumuz hala bu arada temizleme işine
Pil %76. Temizleme alanı 26,1 metre 102 simgesi.
devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde bunları anlatmış olduk. Belki ihtiyaç olursa bir 5. video olarak daha sonra Google Asistan'la kullanma mevzularını da anlatmaya çalışırım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu 4 videoluk seri gerçekten faydalı olur. Kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmamanızı tekrar önererek sizlere hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.